Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Bakın rengarenk bir modelimle karşınızdayım. Yapımı da oldukça kolay. Siz bunu yelek, hırka, bluz, battaniye olaraktan da yazlık battaniye olaraktan da değerlendirebilirsiniz. Çok güzel, çok hoş bir örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyelim arkadaşlar. Sizin beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Kanalımın ilerlemesi için yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane rengim var. Alize Diva'nın renkleri arkadaşlar. Krem, gül kurusu ve yeşil olaraktan ayarladım. Elimdeki renklerim bunlardı. Bunlarla size çok güzel renkli bir model anlatacağım. Hem de çok kolay. Yani herkes yapabilir. Yeni başlayanlar bile bu modelimi rahatlıkla örebilir. Renkli, çok hoş bir modelimiz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce beyaz rengim, krem rengimle başlayacağım. Şu ikisini şöyle kenara alalım. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Yapımı falan çok hoş. Hiç zorlanacağınızı zannetmiyorum. Şöyle tığım 3 numara 1.70 mimi, her zamanki kullandığım tığım. İp numaralarını isterseniz sadece yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. Alize Diva, tekrardan söylüyorum ipimin markasını. Çok güzel bir ip. Yani yelek, hırka falan çok hoş olur. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ipimi sabitliyorum. Ve şöyle zincirlerimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi orta yerde zincir çekiyorum. Sıkı zincir çekmiyorum çünkü bu zincirlerimizin içine batacağız arkadaşlar. O yüzden orta yerde zincirlerimizi yapıyoruz. Renkli bir çalışma olacak. Renk geçişlerini göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki yelek düşündüyseniz bu renk geçişlerini de birleştirmede bu iplerin geçiş yerlerine ekleyebilirsiniz. Ya da kenarına süs yaptığınız zaman içinde kalır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle birazcık fazladan çekeyim. Fazladan zincirimiz kalsın. Şimdi tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4. batıyorum. Tığın başını çekiyorum. Tığ ilmeğimi alıyorum. İkisini bir topluyorum. İkisini bir topluyorum. Tığın başına doluyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. İkisine bir, ikisine bir çekiyorum. 1, 2, 3, 4.
5 ve 6 adet yan yana trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet yan yana trabzanımı uyguladım. Burada arkadaşlar tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye bataraktan, pardon, 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum bakın. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine bataraktan aynı yere batmıyoruz. Yanındaki zincire batıyoruz. Şöyle bir modelimizi kuruyoruz. Hemen yanına bakın hiç zincir çekmeden bir sonraki zincirin içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Hemen yanına üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. 5, 6, 3, 6 tane yan yana trabzanımı yaptım. Tığın başına doladım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yanındaki zincire hemen ikili trabzanımı uyguluyorum ve yan yana tekrardan ikili trabzan 6 adet oluyor toplamda. Bakın bu şekilde bu sıramızda 3, 6 tane tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındakine trabzanımı uyguluyorum. Şöyle tuttuğunuz zaman bakın modelimiz bu şekilde gözüküyor. Bu sıramız sıra sonuna kadar ilerleyecek. Aynı şekilde ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sıramı yaptım. Şimdi burada bitişimiz 6 tane trabzandan sonraki V şeklimiz olacak. Modelin her sonunda V şeklimizi vereceğiz. Tığın başına doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıp V şeklimi verdim bakın. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir modelimi çevirdim. Tığın başına doladım. Bu V'mizin içine batıyoruz arkadaşlar. Trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yan yana trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra bu 6 zincir yaptıktan sonra bir zincirimizi çekiyoruz. Bir zincir çektim. Tığın başına doladım. Burada 6 tane modelimiz var ya. Tığın başına doluyorum. Onun yanındaki şu V şekli yapmışız. Bu 6 tane trabzanı atlıyoruz. V'nin içine batıp bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan beline dolayaraktan V şeklimizi veriyoruz. Ve bunun hemen yanına 6 adet trabzan dolduruyoruz. 1 V ile birlikte 3 oldu. 4 5 6 1 2 3 6 tane, evet. Bir zincir çekiyoruz. Bakın karşıdaki yere atlıyorum. Çok kolay model. Herkes rahatlıkla yapabilir. Ve tekrardan 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bakın beline doluyorum. Çekiyorum. İkisini bir topluyorum. İkisini bir. Ve aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Aynı yere üçüncü trabzanımı, dördüncü trabzanımı, bakın beline doluyorum alttan ilmeğim için 5 ve 6 adet trabzanımı uyguladım. Bir zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. Hemen aynı şekilde ilerliyoruz. 1 2 3 zincir, aynı yere batıp kapatıyoruz bu şekilde. Bundan sonra renk geçişimiz var. Onu göstereceğim arkadaşlar. 3 4 5 6 bir zincir çekiyorum. Hemen karşıya geçiyorum. 1 2 3 zincir ve aynı yere 6 adet trabzanımı yapıyorum. Dediğim gibi bitişlerimiz V ile bitecek. Şimdi onu da gösteriyorum. Bakın buraya kadar geldi. Modelimizi 6 adet son kutucuğumuzu da doldurduk. Bundan sonra ne yapacağız? 5 6. Şöyle modelimi bakın. Bu şekilde. Şimdi renk geçişimiz olduktan sonra daha belirgin olacak. Bir zincir çekiyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneydi ya. Şu tepe kısmına batıp bir tane zincirimize değil, bir önceki trabzanımıza batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir ve bunu da zincirimizin tepesine batıyoruz. Buraya bir V yapıyoruz. Ve burada ip geçişimiz olacak. Hemen şu rengimizi alıyorum sıralamamızda. Açıyoruz rengimizi. Burada arkadaşlar bakın. Şöyle bu sabitledim. Bakın ipin içinden geçiyorum.
Bakın bu şekilde ve beyaz ipimi sıkıyorum. 1 2 3 4 zincir, modelimi çevirdim elimde. İp koparmıyoruz, kesmiyoruz. İsterseniz kesebilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. İp olmasını istemiyorsanız, hani kenarda geçiş olmasını istemiyorsanız her sırada kopartabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle yürütebilirsiniz. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 tane, şu trabzanı saymıyoruz. 1 2 3 4 5, onunla birlikte 7 tane. Bu başta 7 tane, çünkü şu kenarımızdakini trabzan olaraktan ilerletiyoruz. Şimdi yapmamız gereken işlem, bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın burada 7 tane, pardon 6 tane trabzanımız var. Bunun şurada V hazırlamıştık. Buraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. Ve 1 2 3 4 5 3 6 tane yaptım. Bir zincir çekiyorum, karşıya geçiyorum. Aynı şekilde. Modelimiz bu kadar kolay. Bunu sıra sonuna kadar yapalım. Dönüşü de göstereyim arkadaşlar ve diğer rengimizi de göstereceğim. Burada pardon, battıktan sonra 3 zincir alacağız. 2 3 zincir aynı yere batıyoruz. Ondan sonra 7 tane dolduruyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya 7 tane dolduracağım ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguladım. Şimdi sıra sonunda V şeklimizi vereceğiz. Bakın bir öncekine batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir yapıyorum. Bir de zincirimize batıyoruz. V şeklimizi veriyoruz. 1 2 3 4 zincir, modelimi çeviriyorum. Ve burayı 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada zaten V hazırladık. 6 tane atladıktan sonra buraya batıyorum. 1 2 3 zincir çekip aynı yere tekrardan trabzan yapıyoruz beline dolayıp ve buraya 6 adet trabzanımızı yapıyoruz. 3 4 5 6, bir zincir.
Ve aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar yapalım. Bakın. Ve diğer renk geçişimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, bir zincir çekiyorum. Ve şimdi tığın başı doluyorum. Sondaki bir önceki yere batıp trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip bir de zincirin tepesine batıyorum. Ve şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Yeşil rengimize. Hemen onu da ayarlayalım. Bakın. Onu da bir görün. Şöyle sabitledim. Ve şöyle geçirip buraya bir zincir çektikten sonra alttaki ipimizi çekiyoruz. 2 3 4 zincir çekiyorum ve bu yuvaya ilkin hemen 6 adet 2 trabzan yapıyoruz. Bakın. 3 6 bir zincir çekiyoruz. Bakın burada yerimiz hazır. Buraya batıp ikili trabzan, 1 2 3 zincir, aynı yere tekrardan batıp ikili trabzan ve 6 adet trabzanımızı uyguluyoruz. Bir zincir karşıya geçiyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıyoruz. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. Renk geçişlerini de gösterdim. İpinizi kopartmadan nasıl devam edeceğinizi de göstereceğim şimdi. 3 4 bir zincir. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Çok kolay dedim. 1 2 3 zincir. Ben bu yeşilin bir üst sırasını da yapayım. Şimdi şu beyazı yukarı taşırma şeklinde göstereyim. Ondan sonra bitireceğiz. Evet, sonuna kadar bakın geldim arkadaşlar. Burada yapmam gereken işlem, bakın trabzanlarımı yaptım. Tığın başına doladım. Sondaki yere bir kere battım, trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum ve zincirimizin üzerine batıp ikili trabzan yapıyorum. Şimdi diğer rengimizi, eğer buradaki hani örgünüz bitti ve bunu yapmak istiyorsanız bir zincir çekip bunu kesiyorsunuz ilk önce. Diyelim ki beyazla işiniz bitti. Burada kesip bitiriyorsunuz. Şimdi diğer rengimizi alıyorum. Bakın en baştaki rengimiz. Beyaza geri döndük. Çünkü kreme. Şöyle yukarı doğru ilk önce çekiyorum. Bakın. Yukarı doğru çektim. Burada gevşek bir şekilde şöyle biraz sıkı almıyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Bakın elimde düzelttim. Burada şöyle bir tık Çektim. Düzelterekten yapın ki arkadaşlar kasma falan yaşamasın. Bir zincir çekiyorum. Bakın evet. Yeşilimde çekip sıkılaştırdım. Gördüğünüz gibi çok sıkı değil, çok gevşek de değil. 1 2 3 3 4 zincir çekip modelimi burada kaldığım yerden devam ediyoruz. Eğer diyelim ki hani unuttuğunuz ipleri kesmeyi taşıdınız böyle bu şekilde. Yapmanız gereken işlem böyle aynı şekilde devam ediyoruz. Burada şöyle tutuyorum. Bakın 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6, burada 7 tane yapıyorduk. Çünkü şu kenardaki zincirimizi saymıyorduk. Bir zincir çekip burada karşıdaki yere geçiyorum. Bundan sonraki renk geçişlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Sadece yukarı doğru çekiyorsunuz ve yapmanız gereken sabitlemek. Çok sıkı olmasın. Bakın geçişimiz bu şekilde. Gördüğünüz bunlar eklediğimiz yerler. Ben şöyle birkaç sıra daha ördükten sonra daha net gözükecek. İplerimi temizleyip geleceğim arkadaşlar. Şu kenarlarını kesip tek tek olanları 2 4 5 6. Şöyle hemen bir zincir çekip buraya geçişimi sağlıyorum. Modelin bundan sonrası tekrarlardan dedim arkadaşlar. Eğer bu ipinize alttaki ipinize devam etmiyorsanız zincir çekip bunu kesiyorsunuz. Eğer diyelim ki kesemediniz, ne yapmanız gerekiyor diyelim. Bakın ben bunu şimdi nasıl şey yapacağım. Şu yandan iki tane girdim. Bakın. Bunu böyle çektim. Buraya bir iki zincir çektikten sonra kesiyorsunuz. Hiçbir sıkıntı, sökülme olmuyor arkadaşlar. Bakın bunu o şekilde yapabilirsiniz. Hemen bak yeşilimizi kesmemiştim. Eğer ben diyelim ki daha devam etmeyeceğim. Bu böyle kaldı. Nasıl yapabilirsiniz? Şöyle bakın kenarından girdim. İkisini aldım. İlmek çektim içinden. Bir iki zincir yapıyorum. Ondan sonra kesiyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bunun temizlemek. Ben şöyle birkaç sıra daha öreyim. Çünkü ben bunu daha devam ettirmeyeceğim için model olarak anlatacağım için sizlere. O yüzden bunun şuralarını nasıl yapacağınızı da gösterdim. O yüzden yapmam gereken şimdi birkaç sıra daha örüyorum. Ondan sonra kapatacağız. Evet sevgili takipçilerim, bakın gördüğünüz gibi renklerimi devam ettirdim. Modelimi hazırladım. Burada en başta gösterdiğim gibi diyelim ki unuttuğunuz ipleri kesmediniz. Şu hani şöyle bu şekilde bitti. Burada kesmediniz, devam ettiniz. Sonradan dediğim gibi şöyle yandan girip ipinizi çekip kesebilirsiniz.
Bu şekilde olmasını istemiyorsanız her sırada kesebilirsiniz iplerinizi, şu kısımlarınızı. İsterseniz bu şekilde de kenarda böyle ip olaraktan gözükür. Birleştirdiğiniz yerde model ya pırpır falan yaptığınız zaman kaybolur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Battaniye falan çalıştığınız zaman buralara model yaparken, pırpır yaparken hiçbir sıkıntı kalmaz. Bakın şöyle içinde kaybolur örerken. Yanına süs falan yaptığınızda. Modelimiz bu kadar basit ve kolay bir model. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Arkadan görünümü ve önden görünümü renkli bir çalışmamız arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.